Herkese merhabalar, ben Rabia Aydın. Özkent Akbilek Fen Lisesi onuncu sınıf öğrencisiyim. Birazdan izleyeceğiniz Atatürk Portresi çalışmasını İbis paint X uygulaması ile tasarladım. Ee, iOS ve Android'lerde ücretsiz olarak bulunan bu uygulamada, uygulamaya ilk girdiğimizde karşımıza iki adet galeri çıkıyor. Kendi yaptığınız çizimleri görebileceğiniz galeri ve başka kişiler tarafından yapılan çizimleri görebileceğiniz online galeri bulunuyor. Yeni bir çizim yapmak istiyorsanız galeriye girmeliyiz. Ee, sol alt köşede bulunan artı tuşuna bastıktan sonra karşınıza yaptığınız tasarımın boyutunu nasıl ayarlamak istiyorsanız buradan ayarlayıp çizim sayfasına geçebilirsiniz. Çizim sayfasında altta bulunan araç gereçler, opaklığını ve kalınlığını ayarlayabileceğiniz birçok çeşit kalem, renk skalası ve en önemlisi olarak en sonda eğer arkaya bir fotoğraf eklemek istiyorsanız ya da ikinci bir katmanı eklemek istiyorsanız bir bölüm bulunuyor. Oradan ayarlayabilirsiniz. Okulumuzda kurulan SMOT ekibine dahil olduktan sonra ilk e, dijital tasarımım olan e, YouTube kanalımız için banner tasarımını tasarladım. Teknik ve teknolojik konularda, bilgisayar veya bu tür uygulamalarda yeteneği bulunan arkadaşlarımızla çalışmayı isteriz.